On-grid inverterlerin en kritik görevlerinden biri, ürettikleri alternatif akımı şebekeye senkronize ederek güvenli ve verimli bir enerji transferi sağlamaktır. Şebeke ile senkronizasyonun doğru bir şekilde gerçekleştirilmesi, inverterin çıkış gerilimi, frekansı ve fazının şebeke ile birebir uyumlu olmasını gerektirir. Bu süreçte, inverter şebekeye bağlanmadan önce frekans, faz, gerilim gibi şebeke parametrelerini sürekli olarak ölçer ve değerlendirir. Şebeke parametrelerinin doğru şekilde algılanması için faz kilitlemeli döngü devreleri kullanılır. ILL devreleri, şebekenin faz açısını ve frekansını hassas bir şekilde izleyerek inverterin uyumlu çalışmasını sağlar. Şebekeye bağlanmadan önce inverterin 3 temel parametreyi senkronize etmesi gerekir. Bunlardan ilki frekans senkronizasyonudur ve inverter çıkışı, şebeke frekansına tam olarak uyumlu hale getirilmelidir. Tolerans genellikle +eksi 0.5 Hz'dir. İkinci önemli parametre faz senkronizasyonudur. İnverterin çıkış dalgası, şebekenin fazı ile en fazla 10 derecelik farkla eşleşmelidir. Üçüncü parametre ise gerilim senkronizasyonudur. İnverterin çıkış gerilimi şebeke gerilimine mümkün olduğunca yakın olmalı ve +eksi %10 tolerans aralığında kalmalıdır. Bu parametreler senkronize olduktan sonra inverter, şebekeye enerji vermeye hazır hale gelir ve bağlantı süreci başlar. Videonun geri kalanını görmek için Elektronik Bilgi Bankası YouTube kanalıma beklerim. Kanalıma abone olun ve teknolojinin gizemli dünyasını keşfetmeye başlayın.